Ayşe Cangül, 91 yaşında, tanıyanların Ayşe ninesi. Hayatta kalmak için annesinden babasından öğrendiği mesleği, yani unutulmaya yüz tutmuş halı dokumacılığı ve sini yapımını bugünlerde bile yaşatıyor.
Resmi kayıtlara göre yaklaşık olarak 91 yaşında Ayşe Nine, arkamda gördüğünüz kerpiç evde. Bu kerpiç ev yaklaşık 300 yaşında ve bu kerpiç evin içerisinde yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Bunu yaparken de kapıları açık, güler yüzlü. Gelin hep beraber Ayşe Nine'nin konuğu olalım. İçeriye girdiğimizde ise Ayşe Nine masmavi gözleriyle bizi karşılıyor ve üreterek. Kolay gelsin. Neler yapıyorsunuz?
Allah razı olsun. Asinicik işlerim.
Nasıl gidiyor ya?
Ne yapayım? Şükür Allah'a.
Yılların birikimiyle el emeği göz nuru sestalar yapan Ayşe Nine, onları satarak kimseye muhtaç kalmadan geçinmeye çalışıyor.
Diyorsunuz.
Bunları buğdaydan çıkardılar ama benim malım yoktur. Hiçbirine malım yoktur. Parayla aldım dedim sana. 35 milyon kilosudur. Bunun, bu kalemin 600 milyon verdim geçen sene.
Kaç paraya satıyorsun ya?
Aha, 30 milyon. Araçta.
Kurtarıyor mu seni?
İşlersen kurtarır. Kalem bulur alırsan kurtarır. İşlemesen kurtarmaz. Otur gez mahallede.
Kaç günde bitiyor bu?
Bunu yarın bitireceğim gayrı. Nedir? Öğlen geçti.
Öğlen geçti. Ne zaman, sabah mı başladın?
Yok, dünden başladı.
Dünden başladın.
Aha onların birini bitirdim. Da bunu başladım. Aha bu kadarcık böyle. Aha bu kadarcık bu boyacıklarını buracıkta. Da büyüğünü aldım elime. İnkar etmem.
Yani 2 günde falan bitiyor.
İki günde berikat versin. Ekmeğini de isten, suyunu da isten. Kimi bekleyeceksin de versin sana. Ha? Söyle.
Kimse vermeyecek.
Yok. Kimseyi de beklemem. Allah'tan iyilik, hükümetten aylık.
On parmağında on marifet Ayşe Nine, yok olmaya yüz tutmuş halı dokumacılığı da yapıyor.
Mahallede gezmek insana para vermez. Bununla eğlenirim. Kime gideceksin? Bir iki defa gittin, yapmaya geldi bu karı önüme değecek herkes bana. Onun için bir yere de gitmem. Sana söyleyeyim. Eğlenirim kendi kendime. Bir şeycik bulur yaparım.
El emeği göz nuru. Sestalar yapılıyor burada Ayşe Nine tarafından ve çok büyük bir rakam değil. 30 TL'ye satışını buradan gerçekleştiriyor. Biz de Fok TV olarak bir tane alıyoruz ve buradan öneriyoruz. Eğer yolunuz Kalavaç'a düşerse Ayşe Nine'nin yanına gelip hem bu sestadan bir tane alabilirsiniz hem de nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz.
Ayşe nine gülen yüzüyle yanına gelen herkese maniler söylemeyi de ihmal etmiyor.
Ay aydındır, eladır, sevda başa beladır. Komşulukta yar seven yapılmışça biner. Ay aydındır varamam, halka rezil olamam. Ay buluda gidince bağlasanız duramam.